Merhaba, bugün sizlere kurs kategorisi nasıl eklenir bunun hakkında detaylı bilgi ileteceğim. Panelimizde sol tarafta bulunan menüden kurslar başlığının altında kategori listesi alanına giriş yapıyoruz. Burada mevcut kategorinizi görüntüleyebilirsiniz. Artı butonuna tıklayarak bu kategoriyi silebilir, düzenleyebilir ve durumu pasife alabiliriz. Yeni kategori eklemek için sol tarafta bulunan Yeni kategori ekle formunu dolduralım. Kategori ismini girip açıklamasını ekliyoruz. Eğer eklemek istediğiniz bu kategori bir alt kategori ise ana kategori kısmından bir üst kategorisini seçiyoruz. Eklemek istediğiniz ana kategori ise yok seçeneğini seçebilirsiniz. Pozisyon sırası kısmında kategori sırasını belirleyelim. Durum kısmında kategorinin görünürlüğünü belirleyebiliriz. Kategoriyi görselleştirmek için kategoriyi anlatan bir ikon ekleyebiliriz. Son olarak bir görsel ekliyoruz ve kurs kategori ekleme işlemini tamamlıyoruz.